Ne yapacaksın şimdi? Hızlı düşün, hızlı düşün. Geliyorlar, hızlı düşün.
Ne bileyim oğlum, ne bileyim.
Selam.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun babana.
Yaşıyor.
Ya şey, biz de evini arıyoruz deminden beri de bulamadık bir türlü.
Ee, şey ya, bura bizim ev. Eren bir geçerken uğramıştı da.
Ha.
Biz de tam bir şeyler içmeye gidiyorduk. Böyle kafamız dağılsın hesabı. Ee, isterseniz hiç beklemeyelim, hemencecik gidelim. Ha?
Hadi.
Eren! Oğlum ağrı kesicileri bulamıyorum. Nereye koydun? Sağ ol oğlum.
Sen niye bizim ev diyorsun?
Ne bileyim lan ben. Kimseye söylemedin de işte kızlar çakmasın diye.
Hiç anlamadılar.
Hiç. Oğlum ben nereden bileyim lan Hayri'nin çıkıp camdan sesleneceğini? Müneccim miyim ben? Yunus'a da konum attım bu arada. Artık gizli saklı bir şey kalmadığına göre.
Ya çok geçmiş olsun bu arada.
Sağ ol kızım.
Biz böyle eli boş geldik ama ya duyar duymaz gelmek istedik hani yardım edecek bir şey olursa diye.
Sağ olun, eksik olmayın. Okuldan mı arkadaşsınız Eren'le? Aynı bölüm mü?
Ee, yok biz psikoloji okuyoruz.
Güzel.
Hastaneye gittiniz mi? Yani doktorlar ne diyor?
Bir şey demedi çünkü gitmedik. Zaten o kadar fazla bir şey yok.
Ee, kaza mı oldu?
Öyle.
Ha, trafik.
Yok.
Hasta ziyareti kısa olmuş. Hadi biz çıkalım.
Ya rahatsız etmeyelim biz o zaman daha fazla. Tekrardan çok geçmiş olsun. Ya umarım yakın zamanda yine ayağa kalkarsınız.
Sağ olun kızım, inşallah.
Geçmiş olsun.
Aa, Yunus geliyor.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Her şeye rağmen geldi.
Geleceğiz tabii oğlum. İyi gün dostu muyuz biz ha? Ne haber ya?
İyidir, senden ne haber?
İyilik. Görüşemiyoruz uzun zamandır.
Aynen, oldu bayağı.
Nasıl olmuş abi olay? Bu para filan mı yani, öyle bir şey mi?
Yok ya. Kimin yaptığını bilmiyoruz. Dalmışlar işte.
Yapma ya. Ya vallahi ben de Merve'den öğrendim. Öyle aradı sabah böyle böyle dedi.
Aynen ben de. Zaten Merve aramasa hiçbir şeyden haberimiz olmayacak. <laughs>
Selam.
Selam. Selam.
Nasıl oldu? Baban iyi mi?
Aynı yatıyor.
Annen ne durumda peki?
O da işe gitti. Beni de dikti bunun başına bekçi gibi.
Siz birlikte miydiniz dün gece? Yani her şeyi senden öğrendiğimize göre birlikteydiniz herhalde.
Evet.
Ha, adresi de oradan bir şey biliyorsun.